Herkese selamlar. Bugünkü konumuz trigonometri. Birinci bölümden alınan sorular var. Birim çember, trigonometrik özdeşliklerle ilgili sorular. Üniversite sınavında özellikle birim çemberde sıkça soru çıkabiliyor. Yine orijinal yayınlarından aldık. Birinci soruya bakalım. Birim çemberde K ve L noktaları verilmiş. A artı D eşittir 0 ise B çarpı C bölü 1 artı D ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? K ve L noktaları verilmiş. AB noktası, X'e karşılık gelen noktası A, Y'ye karşılık gelen noktası B. CD noktası, X'e karşılık gelen noktası C, Y'ye karşılık gelen noktası D. Bakın A ile D'nin toplamı birbirine eşit. A ile D'nin toplamı 0 demek. Ne demek? Bu uzunluklar birbirine eşit. Nokta olarak birbirinin ters işaretlisi. D negatif bir değer, A pozitif bir değer. Yani şu mesafe ile şu mesafe birbirine eşittir. Bakın şöyle alırsam A eşittir, eksi D'ye eşittir. Öyle değil mi? O zaman şu mesafeler birbirine eşit. Bu bir birim çember, yarıçapı bir birim olan çember. Buralar 1, O, L ve OK uzunluğu. Buralar eşit. O zaman mecburen şu dik kenarın diğer kenarı da eşit olmak zorunda. Tabii şekli biraz tam ölçekli çizemedik. Sanki eşit değil gibi gözüküyor. Şuralarda birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen benzer üçgen, hatta eş üçgen. X açısı burası. O zaman bu üçgende neresi x açısı olur? Şurası olmaz mı? Burası x açısı olur. Şimdi bakalım. B çarpı C. B neresi? Şu mesafe. Bu mesafe nedir? Sinüs, kosinüs, trigonometrik fonksiyonlar cinsinden. Sinüs x'in karşı dik kenarın hipotenüs oranı sinüs değil miydi? Hipotenüs 1. O zaman karşı dik kenarı direkt sinüs x diyebilirim. Şu komşu dik kenara ne diyebilirim? Kosinüs x diyebilirim. Aynı şekilde şu mesafeye, şu mesafe komşu dik kenarın hipotenüs oranından kosinüs x negatif olduğu için uzunluk eksi kosinüs x diyebiliriz. Veya mesafe olarak kosinüs x diyelim. Şu mesafeye, şu kısa mesafeye de sinüs x diyebiliriz. Bana B çarpı C. Bakın bunlar dikkat edin. Nokta, uzunluk değil. Hangi taraftaysa işaretine göre yazacağız. B neresi? Burası pozitif sinüs x. C nerede? C bu mesafe, şu mesafe. C negatif bir nokta x ekseninin sol tarafında. O zaman bunu ben eksi sinüs x olarak alırım. Tamam, uzunluk olarak sinüs x ama nokta olarak eksi sinüs x. Eksi sinüs x. Bölü 1 artı d. D neresi? Y'ye karşılık gelen noktaydı. Yine D noktası negatif bir nokta alt tarafta olduğu için. Mesafe kosinüs x, eksi kosinüs x olarak alırız bunu.
Şimdi bakalım şuna eksi sin kare x bölü 1 eksi kosinüs x. Sin kare x neye eşit? Kosinüs cinsinden 1 eksi kos kare x'e eşit. Önünde eksi var veya şöyle yazalım. Eksi parantezinde 1 eksi kos kare x bölü 1 eksi kosinüs x. 1 eksi kos kare x'i 2 kare farkından 1 eksi kosinüs x çarpı 1 artı kosinüs x diye yazabilirim. Eşittir. Eksi var başında. Unutmayın 1 eksi kosinüs x ile 1 artı kosinüs x'in çarpımı bölü 1 eksi kosinüs x var paydada. Neler sadeleşir? 1 eksi kosinüs x'ler gitti. Ne kaldı? 1 artı kosinüs x, başında eksi 1 katsayısı var. Eksiyi dağıtırsam eksi 1 eksi kosinüs x olarak bu ifadenin eşitini bulmuş olurum. Cevap eksi 1 eksi kosinüs x, Ankara. Evet, şimdi gelelim ikinci soruya. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Bir grafik verilmiş. X eşittir 4y kare. AB uzunluğu 4 birim. Şu açı teta, x ekseniyle yaptığı açı teta. Başlangıç noktasından çıkan bir karınca var. Karınca ok yönünde birim zamanda 0,16 birim yol alarak t kare zamanda B noktasına en yakın konuma geliyor. Buna göre t'nin Q türünden, teta türünden pardon eşiti hangisidir? AB uzunluğu 4 birim. Karınca buradan yürüyor. B noktasına en yakın nokta neresidir? B'den buraya x eksenine bir dikme çizersin. Tam kestiği nokta karınca buradayken B noktasına olan en yakın yerdir. Dik uzaklık şurası. Bakın şöyle şuraya alayım şu şekli. Şöyle bir eğri. Şurası x ekseni. Şurası 4 birim. Bir dikme indim. Burası. Buradan buraya ne kadar yürümüş? Yol nedir? Birim zamanda 0,16 birim yol alıyor. T kare zaman ilerliyor. Birim zamanda 0,16 birim yol alıyorsa t karede 0,16 t kare yol alır burası. Yani şu nokta 0,16 t kare noktası. Bu noktaya karşılık gelen y değerini bulalım. Şu mesafeyi de bulalım o zaman. O zaman x 0,16 t kare için şu fonksiyon eğrinin denkleminden x yerine 0,16 t kare yazalım. Eşittir 4y kare. Y'yi bulmaya çalışıyorum. Y'ye karşılık gelen noktayı bulacağım. Eşittir 4y kare. Ne olur buradan? Her iki tarafın Karekökünü alalım. Veya gerek yok. Şöyle yapalım. T kare kalsın. Her iki tarafı 4'e böl. Yani 0,16 t kare eşittir y kare. Ne olur 0,16 t kare? 4'ü bu tarafa attım. Bölü 4. 0,16'yı 4'e bölün. 0,04 t kare olmaz mı? Eşittir y kare. Bana y kare değil y lazım. Her iki tarafın karekökünü alırsak 0,04'ün karekökü 0,2. T karenin karekökü t eşittir y. Yani şu mesafe 0,2 t'ymiş. Y'ye karşılık gelen noktası 0,2 t. Evet. Şurası teta açısıydı. T'nin teta türünden eşitini arıyorum. Direkt burada bakın dik kenar, teta'nın karşısındaki dik kenar belli. Hipotenüs belli. Direkt buradan gidebilirim sinüsten. Sinüs teta neye eşitti? Karşı dik kenarın hipotenüs oranı. Yani 0,2 t'nin 4'e oranı. Buradan ne olur? Sinüs teta 0,2'yi 4'e bölersek ne olur? 0,2 2 bölü 10. 4'e böl 1 bölü 4 ile çarp demek. 2 bölü 40 yani 1 bölü 20. T bölü 20 olmaz mı burası? Evet. İçler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımından T 20 çarpı sinüs teta'ya eşit olmuş olur. T 20 çarpı sinüs teta. Cevap Cunda Adası. Aslında zor gibi görünen, biraz mantıklı düşününce kolay bir soru. Ve üçüncü soru. Üçüncü soru trigonometri sıralama ile ilgili bir soru. Muhakkak her sene çıkıyor. Bakın her sene çıkıyor sıralama sorusu. Bundan daha basit. Soru şöyle: bir ABC üçgeninin iç açılarının ölçüleri derece cinsinden A, B ve C olmak üzere. Tanjant B artı C çarpı kosinüs A artı C sıfırdan küçükmüş. Kosinüs B artı C çarpı sinüs A artı C sıfırdan büyük. Tanjant 2B çarpı kotanjant B artı C sıfırdan küçük bilgileri veriliyor. Buna göre A, B ve C açılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tanjant, kotanjant ve sinüs ve kosinüs var. Bölgelere göre bakarsak birinci ve ikinci bölgede sinüs hep artıdır, değil mi? Ama birinci ve ikinci bölgede tanjant ve kosinüsün işaretleri değişir. Kosinüs birinci bölgede artı, ikinci bölgede eksi. Neden birinci ve ikinci bölgeyi inceliyorum? Üç açının toplamı A artı B artı C. Üçgenin iç açıları 180, 180'i geçmeyecek.
Dediğim gibi kosinüs birinci bölgede artı, tanjant da artı. İkinci bölgede kosinüs de eksi, tanjant da eksi. Şimdi o zaman sinüsten başlayalım. A artı C ne olursa olsun. Neticede 180'den küçük. İkinci bölgede de olabilir, birinci bölgede de olabilir. Sinüsü hep artıdır. Burası artı. Kosinüsle bunun çarpımı sıfırdan büyük, yani pozitif. O zaman mecburen kosinüs B artı C de artı olacak. O zaman B artı C bir dar açıdır. Birinci bölgede kosinüs artıdır. B artı C 90 dereceden küçüktür. O şekilde yazabiliriz. B artı C 90 dereceden küçük. Evet. Bu cepte. Şimdi gelelim. B artı C 90 dereceden küçükse hemen A'nın ne olduğunu tespit edebiliriz. B artı C 90 dereceden küçük. A artı B artı C 180 derece ise o zaman A mecburen 90 dereceden büyüktür. A 90 dereceden büyük, B artı C 90 dereceden küçük. Tamam. Şimdi A artı C 90 dereceden büyük bir açı. Kosinüsü negatif. B artı C 90 dereceden küçük. Tanjantı pozitif birinci bölgede. Artı eksinin çarpımı eksi, tamam. Buradan bir yola çıkamıyorum. Şuna bakalım. B artı C 90 dereceden küçüktü. Kotanjantı birinci derecede kotanjant pozitif. Ama çarpımı tanjant 2B ile çarpımı negatif diyor. Sıfırdan küçük olsun. O zaman tanjant 2B negatif olmalı. Tanjant 2B nasıl negatif olur? 2B açısı 90 dereceden büyük, geniş açı olmalı. 2B açısı 90 dereceden büyükse her iki tarafı 2'ye böl. B 90, B 45 dereceden büyük. Her iki tarafı 2'ye böldüm. B 45 dereceden büyük. B 45 dereceden büyükse 90 dereceden de büyük olamaz mı? Hayır. Çünkü A 90 dereceden büyük. Bir üçgende birden fazla 90 dereceden büyük açı olmaz. Evet, B 45 dereceden büyük. B artı C 90 dereceden küçüktü. B 45 dereceden büyükse o zaman buradaki C 45 dereceden küçük bir açıdır. Umarım anlamışsınızdır. O zaman en küçüğü hangisi? C. Ondan sonra B ortancısı ve en büyüğü 90 dereceden büyük olan A açısı. Sıralama C, B, A olarak bulunur. Cevap Burdur. C, B, A. Evet. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.